Oğlum bir hafta sonra evleniyor. Sorumluluk sahibi bir baba olarak ona öğüt vermem gerekiyor. Fakat bunu evde yapamam. Çünkü annesi ağız tadıyla öğüt vermeme izin vermez. Sözü ağzımdan kapıp kendi devam eder. İş yerimden oğluma telefon açtım. Akşam yemeğini dışarıda birlikte yiyelim dedim. Deniz kenarındaki şirin lokantada şimdi onu bekliyorum. Oo, geliyor aslan parçası. Yakışıklılığı da aynı ben. Yan masadaki kızlar bile gözleriyle oğlumu süzüyor. Bakmayın kızlar, onu kapan çoktan kaptı bile. Hoşbeşten sonra konuya giriyorum. Oğlum, haftaya düğünüm var. Bir baba olarak sana bazı konularda yol yordam göstermem gerekiyor. Çocukluğunda suç işlediği zamanlardaki gibi birdenbire kızardı ben böyle deyince, kerata ne anlatacağımı zannettiyse, baba ben yirmi altı yaşındayım artık, bazı şeyleri biliyorum deyince, aa o senin biliyorum zannettiğin konularda da çok bilmediğin çıkacak ama ben o konulardan bahsetmeyeceğim. Keşke konuşabilseydik ama henüz o kadar da modern olamadım. Rahat bir nefes aldı. Bu arada yemeklerimiz de geldi. Oğlumla şöyle keyif yaparak muhabbet edelim bakalım. Kaç dil biliyorsun oğlum sen? İngilizce, Fransızca, bir de Türkçe ile üç dil oluyor. Bugün ben sana dördüncü dili öğreteceğim. Dilin adı Bükçe oğlum. Kadınlar tarafından kullanılır. Sen buna kadın dili de diyebilirsin. Güldü. Güldüğü zaman benim yanağımdaki gibi küçük bir gamzesi var, o ortaya çıkar. Kadınların ayrı bir dili mi var diye sordu. Tabii ki dedim. Eğer kadın dilini bilirsen bir kadınla yaşamak dünyanın en büyük zevkidir. Ama bu dili bilmezsen hayatın kararabilir. O yüzden bir kadınla mutlu olmak isteyen her erkek o dili, bükçeyi öğrenmeli. İyi de baba, nedir bükçe? Çünkü kadınlar konuşurken genellikle söyleyecekleri sözü net olarak söylemezler o an. Eğip bükerler. Onun için